Merhaba herkese. Hepiniz Most Akademi Proje kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, göründüğü haliyle yüzde sekseni tamamlanmış Şahan Şah'ın bazı sorularını soracağız ve bunlara cevap arayacağız. İlk sorumu başlıyorum müsaadenizle.
Evet.
Evet, başta da bahsettiğim gibi e, göründüğü haliyle yüzde sekseni tamamlanmış Şahan Şah'ın üretim aşaması ne kadar sürdü?
Yani şimdi üretim aşamasından kastımız son final nihai aşama olarak kabul etmeyelim. Biraz önce söylediğim gibi yüzde seksenlik bir bölümü bitmiş durum.
Evet.
Ha, bu aşama e, senin de vakıf olduğun şekliyle herhalde beş Ekim başlangıç tarihimiz.
beş Ekim'de başlamıştı.
Bugün Ekim'in yirmi altısı oluyor herhalde. Yani yirmi bir günde hiçbir çizimi yapılmadı. Ne Aydınger'de ne Solid'de. Hiçbir çizimi yapılmadan sadece el terazi göz nizam mantığıyla masanın üzerinde inşa edilmiş haliyle göründüğü gibi. Yani ortalama yirmi günlük bir aşama. Bu aşamadan sonra yapılması gereken, daha önce de bahsettiğimiz gibi pratiğin teorisini yapıyorduk ya. Evet, şimdi önümüzde pratiği sonuçlanmış bir gövde formu var.
Doğru.
Örnek veriyorum. Bir mühendis olarak bu prototipten de öte birebir aslı normlarında pratik şekilde ortaya konmuş olan bu projenin teorisini ve makalesini yazmak çok daha kolay değil mi?
Öyle tabii ki.
Evet, yani iddiamızı şu an fikren de onaylıyoruz.
Bir diğer soruma görsellik üzerinden gitmek istiyorum. Görsel tasarımında işlevsellik mi yoksa estetik mi ön plandaydı?
Evet. Şimdi tabii estetik önemli. İşlevsellik çok daha önemli. Şimdi işlevsel olarak baktığımızda burada biz neler yaptık? Örneğin burada göründüğü haliyle bir karbon uygulaması yaparken forjet tekniğini kullandık. Yani burada bir başka bir teknik, karbon kaplama adına başka bir teknik var. Diğer taraftan bakıldığında burada biyokompozit var. Burada three dimension var.
Burada Faraday kafesi var. Yani şu görmüş olduğum konseptte Faraday kafesi de var, Three-Dimension da var, Forjet tekniği de var. Yani bu çok komplike bir teknik ve sistem bileşimi. Tabii ki işlevsellik bu. Ha. Görsellik anlamında gayet şık gözüken ve aynı zamanda uzaktan bakıldığında, yani drone hedefine yaklaşırken yaptığı yansımalarla bir manada kamuflaj görüntüsü veriyor. Bir de bu var.
Yani ikisini de bir arada kullanmak istediniz.
Vallahi burada her şey birbirine çok karıştı. Burada neyi, nerede, nasıl kullandığımızı biz de bilmiyoruz. Ama yaptık, oldu. Yani ortada.
Evet.
Şimdi evet, Three-Dimension var. Faraday kafesi var. Ve bir de Forjet var. Ee, bir de tasarımın özgün ve kendine has bir formu var. Yani bir ikonik yapısı var. Yani bir, bir şeyi temsil ediyor. Şimdi burada baktığımızda neler olmuş, neler bitmişe baktığımızda şu görmüş olduğumuz hazne,
Evet, gösterelim.
bu görmüş olduğumuz hazne, yani bakıldığında dikdörtgen bir kutu gibi gözüküyor. Şimdi biz bu haznenin içerisinde bataryamızı haznenin dışında, yani şu bölümde, ya yatır çok iyi, gayet güzel. Şu bölümde komple bu bölümü kaplayacak şekilde bir batarya buraya yerleştirdiğimizde bu altta kalan iki kısımda biz mühimmat taşıyıcı sistemimizi oluşturacağız. Bakıldığında ilk intiba iniş takımları buymuş gibi dursa da aslında iniş takımları bu değil. Yani yüzde seksenlik bölüm dediğimiz bölümün geri kalan yüzde yirmisi taşıyıcı tra- traverslerin bağlandıktan sonraki haliyle yüzde yüzlük bölümü tamamlanmış olacak. Taşıyıcı traversler hem iniş takımı vazifesi görecek hem de motorlar burada bağlantılı olduğu için pervaneler burada dönecek. Ve daha önce de bahsettiğimiz gibi biz yatayına uçmayacağız. Dikeyine uçacağız. Peki bu dikeyine uçma prensibi bize ne kazandıracak? Yatayımıza uçtuğumuzda böyle bir gövdeyle hedefimize yaklaşacağız. Herhangi bir drone savar veya herhangi bir ateşli silahla durdurulmaya kalktığımızda böyle bir kütleyi vurmak veya böyle bir kütleye siber saldırı yapmakla bu kadar dar bir kütleye saldırı yapmak arasında çok büyük fark var.
Yani etki büyük ama hedef alanı karşıdan daha küçük oluyor.
Tabii, tabii. Yani gelirken karşımızda bu genişlikte bir şey geliyor üstümüze. Yani eğer böyle gelmiş olsaydık daha büyük bir kütleydik.
Evet.
Ama bu şekilde geldiğimizde atıyorum bize ateşli silahla mukavemet yapılıyor. Yani burada, buradaki hedefi tutturmak mı, buradaki hedefi tutturmak mı? Yani buradaki hedefi tutturmak için çok üst seviyede, sniper seviyesinde bir nişancı olması lazım.
Evet.
Yani bu da başka bir durum. Şimdi Faraday kafesinden bahsettik değil mi? Şimdi Faraday kafesi burada oluşturulacak bir kafes. Yani görünmezlik pelerini. Evet. Bu görünmezlik pelerini konusu senin hassasiyetin olduğu için üstüne basa basa söylüyorum. Görünmezlik pelerini için mutlaka daha önce de bahsettiğimiz gibi bir kutuya ihtiyacımız var. Yani bir şeyin içerisinde öncelikle bir hapsedeceğiz. Ve dışarıdan buraya giremeyecekler. Nasıl giremeyecekler? İşte burada gördüğünüz gibi burası bir karbon. Buradaki sembolik ikonlar da karbon. Şimdi drone savar buranın mı işlevsel olduğunu, buranın mı işlevsel olduğunu nereden tespit edebilir ki? Edemez. Edemez. Şimdi bizi ilk yakalayacağı yerler buralar. Yani araya arıyor, yakalıyor, ben buradan girerim diyor. Sızarım diyor. Bu aşamaya geldi, burada hiçbir işlevsellik yok. Hiçbir donanım yok bu bölümde. Bu bölümde de yok. Yanıltıyoruz. Kimi? Drone savarı. Yani yanıltmaktan kastımız ne? Ona done sunuyoruz. Al biz buradayız diyoruz. Esas saldıracağı bölge burası. Veya alt taraf.
Ya bir aşamadan geçiriyorsunuz aslında.
Tabii, tabii yani tabii netice itibariyle orada bir yazılım var.
Motoru bile en sona değil biraz daha öne alıyorsunuz.
Yazılımla yapıyor. O yazılımı yazan bir birey var ya, orada bir akıl var. O yazılımı yaparken düşüncelerinin doğrultusunda yapıyor. Yani ben bir drone savar yazılımı yapıyorum. Ben bunu böyle yapıyorum. Çünkü her yazılım, yazılımı üreten insanın karakteristik özelliklerini yansıtıyor. Meali mecburiyet böyle bu. Yani e, yazılım dünyası böyle bir dünya. Şimdi bize saldırdığında girebileceği sinyali buldu, buradan girebilirim diyor. E burası karbon. Evet. E peki karbonun koruma özelliği ne demiştik? yüzde on beşler, yüzde yirmiler demiştik. E zaten biz bunu burada yüzde otuzlara çıkarmışız. Forjet'le de çıkarmışız.
Evet.
Yani biz normal bir karbonu yatırmadık. Normal bir karbon deseni kullanmadık. Yani play kullanmadık, multi-eksen kullanmadık. Biz forjet yaptık. İstediğimiz kalınlığı istediğimiz yere yedirdik. Bizim istediğimiz kalınlıkta. Ama bizim istediğimiz incelikte ve bizim yönettiğimiz ve kurguladığımız ağırlıkta. Şimdi buradan denedi, gelemedi. Buradan denedi de alttan saldırmayı denedi. Havadayız ya, mutlaka alttan bize müdahale edecek. Alttan saldırmayı denedi. Yine giremedi. Burası da karbon. Üstten saldırma ihtimalleri zaten çok düşük. Ancak ve ancak ancak ve ancak üstten saldırma yeteneğini kazanabilmesi için bugün Rusya'nın Ukrayna ile yaptığı savaşta helikopterlerini, alt kısımlarını drone savarlarla donatıyorlar. Dronlara üstten müdahale edebilmek için. Onu da öngörerek, çünkü bu drone'un yarın hangi savaş meydanında hangi vazifeyi yapacağını bilmiyoruz. Orası meçhul.
Evet.
Orada mı görev yapar, burada mı görev yapar? Bu bizim için şu an belli değil. Bunu öngörerek üstten de gireceğini varsayıyoruz. Burası da karbon. Peki bize şimdi bu bölümlerin dışından nereden girebilir ya? Geldiğimizde hani sızdırmazlık diye bir şey vardır ya. Hani otomobilin kapısında fitil vardır. Veya başka bir yerde sızdırmakla alakalı bir şey vardır. Sızdırmazlık, geç, geçirgenlik olmayacak. Peki burada bizim zafiyet alanlarımız neresi? Evet, üst kapağımızın kapanış şekli ve burada bir milim dahi olsa, sıfır virgül beş dahi olsa açık bir kapı var demektir. Sinyal anlamında.
Evet.
Bunların hepsini kapatmamız gerekiyor. Peki bunlarla neyle kapatacağız? Görünmezlik peleriniyle kapatıyoruz. Yani Faraday kafesini en üst seviyeye çıkararak yapıyoruz. Süvaride de Faraday kafesinde odaklıyız.
Evet, doğru.
Bunda da Faraday kafesinde odaklıyız. Şunu herkes çok net bilmeli. Eğer bir kamikaze drone ile uğraşılıyorsa mutlaka Faraday kafesi olmazsa olmaz. Çünkü artık bunlar, bu dronlar çok efektif ve çok konvansiyonel hale dönüştü. Bunun da prototip olarak laboratuvar incelemesi maalesef ki Rusya'nın bel altı vuruşlarıyla Ukrayna topraklarında uygulanıyor. Bu da çok acı bir durum. on yedi milyon beş yüz kilometre kare toprağı olan Rusya, altı yüz bin kilometre kare toprağı olan Ukrayna'dan ne istiyor? Amacı nedir? Bilmiyoruz. Bunu bilenler var mıdır? Ayrı bir durum. Ama bu bizim konumuz değil. Biz ne jeopolitiğindeyiz ne de jeostratejinindeyiz işin bu iş. Biz işin gerçek realitesindeyiz. Ortada algı operasyonları var. Bu algı operasyonları neticesinde Ukrayna toprakları üzerinde bir laboratuvar kurulmuş durumda. Ve orada orayı gözlemleyen, orada olup bitenleri gözlemleyen, çıplak gözle gördüğü haliyle ve analiz ve idrak noktasında özgür bir fikirle baktığında oradaki gerçeği zaten görüyor.
Evet, şimdi son soruma geçiyorum. Bu drone'umuz uçuş süresi ve yük kapasitesi bakımından ne tür yenilikler sunuyor?
Uçuş süresi. Evet. Şimdi Ebabil'le alakalı böyle bir soru sormuş olsaydı, süvariyle pardon, süvariyle alakalı böyle bir soru sormuş olsaydı, uçuş süresi için başka bir şeyler anlatırdık.
Süvari, evet.
Ama Şahanşah'la alakalı uçuş süresine geldiğimizde ise, evet, Şahanşah yakın muharebe için, yani yakinen hedefine çok yakın bir seviyede ve çok alçaktan müdahale edeceği için uçuş süresinin uzun olması pek önem teşkil etmiyor. Ama biz yine de hedefimizi kovalamak durumunda kalırsak diye, yani hedefi bulduk ama hedef bir şekilde motorize gidiyor ve biz bunu takip etmek mecburiyetindeyiz. Yani yakalayana kadar takip etmek mecburiyetindeyiz. Yoksa kamikaze drone'umuzun bir önemi kalmıyor. Yani kamikaze drone'u görevi ifa etmeden geri dönmemeli. Hedefi bulduğunda hedefi ihmal etmeli, hedefi ihmal ettiği esnada da gerekirse kendini de ihmal etmeli. Dolayısıyla biz uçuş süremizi bataryamızı büyüttüğümüz oranda çoğaltabiliriz. Ne demiştik? Bataryamızı nereye yerleştiriyoruz? Evet. Şu batarya, orada standart bir batarya vardı. Nerede o batarya?
Şöyle getireyim.
Hı. Evet. Şu görmüş olduğunuz batarya böyle bir konsepti yaklaşık minimum otuz dakika havada taşır.
Oranlamaya baktığımızda biz bu bataryanın dizilimini, yani hücrelerini, batarya hücrelerini, dizilimini dikeyinde buraya bu şekilde yerleştirdiğimizde, bakt, oranlamaya baktığımızda, değil mi?
Evet.
Şöyle bir oranlama yaptığımızda bu yüzeyin tamamı bir batarya. Yani bunun iki buçuk üç katına yakın bir bataryadan bahsedersek otomatikman bunun havada bir saatin altında kalmaması gibi bir dert pozisyon yok. Yani bu en az havada bir saat kalabilir. Böyle bir bataryayla. Biz bu bataryada kullanacağımız hücreleri de değişik fonksiyonlarda kullanırsak, o detaya projenin mahremiyeti adına girmeyelim. Bunu yerine koyar mısın?
Tabii ki.
Evet. E, havada kalma süremiz, yani uçuş süremizle alakalı şimdilik verebileceğimiz bilgi bu. Ha bunu tabii uçarken test ettiğimizde her şeyi çok daha net göreceğiz. Ne demiştik?
Yük, evet, yük kapasitesi.
Yük. Evet, yük kapasitesi. Ee, bunun ağırlığının tahmin noktasında seninle yapmış olduğumuz bir öngörü vardı. Sen bir rakam söyledin. Hiç tartmamıştık. Ben de rakam söyledim. Ben rakamda yanıldım. En doğru, en yakın rakamı sen buldun. iki kilo
beş yüz altmış beş.
beş yüz altmış beş gram. Yani bu donanımsız da bataryasız hali. iki kilo beş yüz altmış beş gram. Nedir ebadımız? seksen beş doksan santime yakın boy, uzunluk.
Evet.
yirmi beş santim dediğimizi biz on beş santime indirdik genişliğimizi. yirmi beş santim kütle büyüyordu, hedef teşkil ederdik. Daha da daralttık, on santim daha kısalttık ve daha da incelttik kendimizi. yirmi beş, on beşe doksana yakın bir ebat. İşte taşıyıcı trapez, trapezlerimiz ve motor bağlantılarımızla ortalama bunun bitmiş hali, ta, öngörü yani tahminen dört buçuk beş kilo arası kendi kalkış, boş kalkış ağırlığı. Biz bunları ne taşıyacaktık? beş kilogram mühimmat taşıyacaktık. Eşittir beş kilo kendini kabul edelim. beş bin gram. beş bin gram da mühimmatımızı kabul edelim. Yani bir kilo,
on kilo.
pardon on kilo bir ağırlığımız var.
Evet.
Bizim buna bağlayacağımız motorların beşer kilo itkisini kabul edelim. İtki gücü beşer kilo kabul edelim. dört motorumuz yirmi kilo.
Bizim elimizde on kilo bir ağırlığımız var. Yani biz beşer kilo itki sağlayan dört motorla bunu havalandırıyoruz ve uçuruyoruz. Daha önce de bahsettiğimiz gibi basit bir yazılım. dört E S C, bir uçuş kartı, batarya ve uzaktan kumanda. Bunlarla donattığımızda bu işlevsel halde muharebe alanında hedefini vurmaya hazır hale geliyor. Hani bahsetmiştik ya, maliyeti ucuza düşürebilmemiz, evet, maliyeti indirebilmemiz. E tabii yani şimdi maliyeti indirebilmek, bugün işte biraz önce bahsettik ya, Rusya'nın en büyük kaybı üç bin dolar maliyetli bir drone'u bir milyon dolarlık füzeyle vurmaya uğraşıyorlar. Burada bir matematik hatası var. Yani Ukrayna'nın ürettiği dronlar üç bin dolar civarı maliyeti, verdiği zarar hiçbir şey yapmasa bile o füzeyle saldırdığında, o bu hamle yaptığında e, bir milyon dolarlık füzeyle hamle yapıyor. Bu durmadı. Gitti. Kayıp. Yani bu hesaplar çok ayrı hesaplar. Ee, tabii yani şimdi e, burada bu hesapları kimler yapmalı? Evet, bu hesapları bizler yapmalıyız. Bunu kullanan da yapmalı ama en iyisini biz yapmalıyız. Çünkü biz bunu tasarlayanız. Bunu üreteniz. Bunu kullanan bu hesabı yapmaz. Bizim yaptığımız gibi yapamaz. Özetle Şahanşah daha önce de bahsettiğimiz gibi etkili ve yıkıcı bir kamikaze drone'u.
Evet, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videolarda görüşmek üzere.